Çarpım tablosu dörtler etkinliği. dört kere bir kaç eder? dört kere bir dört eder. dört kere iki kaç eder? dört kere iki sekiz eder. dört kere üç kaç eder? dört kere üç on iki eder. dört kere dört kaç eder? dört kere dört on altı eder. dört kere beş kaç eder? dört kere beş yirmi eder. dört kere altı kaç eder? dört kere altı yirmi dört eder. dört kere yedi kaç eder? dört kere yedi yirmi sekiz eder. dört kere sekiz kaç eder? dört kere sekiz otuz iki eder. dört kere dokuz kaç eder? dört kere dokuz otuz altı eder. dört kere on kaç eder? dört kere on kırk eder. Şimdi karışık yapalım. dört kere iki kaç eder? dört kere iki sekiz eder. dört kere beş kaç eder? dört kere beş yirmi eder. dört kere on kaç eder? dört kere on kırk eder. dört kere bir kaç eder?
dört kere bir dört eder. dört kere üç kaç eder? dört kere üç on iki eder. dört kere yedi kaç eder? dört kere yedi yirmi sekiz eder. dört kere dört kaç eder? dört kere dört on altı eder. dört kere sekiz kaç eder? dört kere sekiz otuz iki eder. dört kere altı kaç eder? dört kere altı yirmi dört eder. dört kere dokuz kaç eder? dört kere dokuz otuz altı eder.